Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlere Steam'den ücretsiz olarak Loadout'ta oynuyorum. Yani herkesin bildiğini göre, yani bilenler bilir. Tamamen ücretsiz veriyor Loadout'u. Loadout'u tamamen ücresiz veriyor arkadaşlar. Yani Steam ücretsiz gibi, yani kendi sitesinden indirebilir, oynayabilirsiniz. Ben size bunu söyleyeyim. Oha abi, Fraps'a. Ben bu arada oyunu gerçek söylersem ilk defa oynuyorum. Adam ne yapıyor lan lan? Abi kill alamıyordum ben ya oyunda. Yani tamamen çözemedim oyunu. Bunu söyleyeyim abi, söyleyeyim. Ne oluyor? Arkadaşlar birkaç şey olacak, duyurum olacak. İki kişi kalmışız lan zaten. Oynasak ne olur, oynamasak ne olur.
You have lost a control point. New control point activated.
Abi kasıyor ya. <laughs> Ya bakın şimdi birkaç da duyurum olacak. Tabi duyuru tutarsa. <laughs> Yani şimdi bunun serisi gelmez. Şimdi ilgi çekmiyor. Vurdum bunu.
Control point lost.
Öldürdüm lan. Hadi be. Hadi be. Dur lan. Dur lan dur lan. Oğlum. Tek mi vurdunuz ya?
New control point activated.
Harbi bir kişi öldürdüm. 5 kişi ölmüşüm. Yeni bir seri gelecek, hem de seri çok mükemmel bir seriyle geleceğim. Çok mükemmel bir seri. Yani herkesin tam istediği seri. Aldım. Aldım. Aldım.
Hadi be. Olsun. 3 adam almış.
Control point lost.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok da uzun olmayacak bu video.
The enemy has 5 captures remaining.
Yani böyle uzun beklemeyin. Çünkü Minecraft videoları bayağı bir gelecek. Hazırda Minecraft videolarım var.
New control point activated.
Abi. Adam beni parçaladı lan. Ne oğlum? Bak git ya. Abi adam tek atıyor lan. O ne lan?
Control point lost.
Siktiler lan bizi.
The enemy has 4 captures remaining.
Siktiler. O zaman bir dahaki işte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.